Herkese merhaba. Kırım'dan Devlet Duması Milletvekili Mikhail Şeremet, Birleşmiş Milletler, B M'nin A B D'nin nüfuzunun bir aracı haline geldiğini ve varoluş anlamını mevcut formatta kaybettiğini söyledi. Onun sözleri R I A Novosti'ye yol açıyor. Şeremet, B M'nin anlamsız varlığını, bu çalkantılı dünyadaki herhangi bir çelişkiyi çözmeyi amaçlayan uluslararası bir kurum olarak ilan etti. Ona göre, örgütün yardımıyla A B D jeopolitik sorunlarını çözmeye çalışıyor. Bu nedenle B M, işin anlamını, bağımsız bir barış gücü platformu olarak kaybetti. Parlamenter, örgütün kendisini tek taraflı bir politika ile itibarsızlaştırdığını ve uluslararası toplumdan otoritesini kaybettiğini de sözlerine ekledi. B M artık o önemli kontrol sistemini, dengeleri ve başlangıçta kendisine verilen anlamı taşımıyor. Bugün dünyanın yeni bir mekanizmaya ve tüm jeopolitik meselelerin eşit ve adil bir şekilde çözüleceği bir barış tesisine ihtiyacı var, dedi. Milletvekiline göre, B M Genel Kurulu, Rusya'ya karşı iddialarda bulunarak A B müdahalesini ve Ukrayna'daki darbeyi, Donbas'ın sivillerinin ölümünü ve diğer faktörleri görmezden geliyor. yirmi dört Şubat'ta B M Genel Kurulu, Ukrayna'da Rus karşıtı bir kararı kabul etti. Belgeyi yüz kırk bir ülke destekledi, yedisi karşı çıktı, otuz iki kişi daha çekimser kaldı. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.